Muydu lan?
Ne?
Kanka.
Soundpad, Soundpad çalarken konuşuluyor muydu? Ben susuyordum amına koyayım bir şey olmasın diye.
Konuşuluyor oğlum, salak mısın amına koyayım?
Vay ananı sikeyim, ben tribe giriyordum lan.
Oğlum Meşaba nerede?
Ya biz ne izliyoruz, ne dinliyoruz lan?
Oo bu güzel Kemal, bu güzel, bu güzel.
Geliyor geliyor geliyor. Sen kendini deli gibi yaptın Berk ya. Sen var ya kendini deli gibi yaptın kardeşim.
Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. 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 Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. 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 Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. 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 Bu hayatın heyecanı.
Geceler geceler kafamın peşindeyken yaşarım neyim neysem.
Oğlum bir şey diyeceğim. Bir ara şu dönem vardı değil mi lan? Lan böyle bir dönemden geçtik lan.
YouTube.
Berkcan abi hoş geldin.
Berkcan.
Benim işim.
Oha.
Herkes birbirine diss atıyordu. Bir şey diyeceğim. Bu Berkcan'ınki güzeldi ama. Değil mi? Bu, bu iyi olan değil miydi? Biz hangisini seviyorduk lan? Size söylüyorduk.
Lan bu işte.
Bu muydu? Yoksa o şey mi?
Evet.
Reynmen'le miydi? Hangisiydi o?
Reynmen de var. Bugün hashtag
Ne biliyorsun, ne biliyorsun?
Rain her yere yazdım.
Kendine müzisyen Berkcan Güven'in diss videosunu izliyoruz. sekiz yüz kırk iki bin mi izlenmiş? Pehe.
Senin kendi videoların o kadar izlenmiyor ha.
Üstünü sildim attım, hakkında ben hep yanıldım.
Yanıldım.
Ey Enes'im nasılsın?
Nasılsın?
E bu Çengel Express, biz gelince sesini kes.
Ekbre.
Yusuf'a yeni bir isim bulalım, Reynmen Eke geri vites. Enes'ten prim yap sen ey, yeşil ışık yanar mı? Söyle sırada kim var Rain, Baturay anar mı?
Bir daha tepki veriyormuşum değil mi? Yeniden izlensin diye.
Ali Cebber gerçek mi yoksa bu bir fan art mı? Amanda'ya mail atsan söyle seni takar mı? Bana bir bak ve bunu bir tat. Karşında ben et biat. Video matematik gibiydi, gerekmez edebiyat. Trendlere çıkamayan çekti tepki videosu. Azıcık içerik üreten lan YouTube'un fiyaskosu. Şimdi top başında kullanacağım free kick. Orkun kalede, durumun çok kritik.
Burası güzel mesela.
Taktım doksana, sonun oldu klinik. Çalmaya devam, bas beat'ten içerik. YouTube benim işim. YouTube benim işim, YouTube YouTube benim işim. YouTube
Baştan tepki vereyim. <laughs>
YouTube YouTube
benim.
He bu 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 bu.
benim
Reyn her yere yazılsın. Benimle
Oğlum bir dakika lan. Yusuf gözüme bir şey geldi burada ha.
hanginiz kapışsın? Hakkımda sen hep yanıldın. Hey adamım nasılsın? Bunlar deli, bunlar canavarlar. Her yerdeler, YouTube'da da varlar.
Küçük küçük aynen.
Aptal saptal içerikler bak, clickbaitler havadalar. Kimisi
Ulan Reynmen de büyüdü ya.
<laughs>
Reynmen de büyüdü lan. Vay be.
de olmuş makyajın delisi. Kış ayında dondurma gibisin. Hepiniz bot, hepiniz panel. Öyle fenomen mi olunur avel? Ben bir sosyal belayım. Anlamıyorsanız daha ne yapayım? Değişmedi. Hala aynı. Hala aynen ben bir numarayım. Bugün hashtag biziz.
Ulan seks sosyal bela mıydık o zamanlar? <laughs> Oğlum cidden o zaman çok şey. Oğlum bir şey diyeceğim. O dönemler. Şşş. Bak chat.